Merhaba sevgili dostlar, ben Önder Sarıkaya. Evet, şeytana tapan bir insan neden şeytana tapar? Ve bu çocuk gerçekten şeytana tapıyor mu? Şeytana tapmak belki bugün yankıları olmayan ama doksanların sonunda bizim çok da dikkatimizi çeken bir konuydu. Çocuk üzerinden gidecek olursak çocuk şeytana samimi bir şekilde taptığına inanıyor. Aslında taptığına inanıyor fakat ailesine indiğimizde ya da aile içi durumlarına baktığımızda bu çocuğun çok büyük problemler yaşadığını söyleyebiliriz. Aile içerisinde belki şiddete, belki de aile parçalanmasına maruz kalmış bir gençten bahsediyoruz. Evet, ya anne baba ya da iki ebeveynin birden kaybından ya da anne ve babanın, ebeveynlerin ayrılmasından kaynaklanan problemler diyebiliriz. Adler'in çocuklar üzerine yazdığı ve çocukluk dönemlerine dair kişilik problemlerinin nasıl ortaya çıkacağını ifade ettiği kitapları var. Okuyunuz ve bakınız. İncelemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim. Peki bir insan neden şeytana tapar? Eğer bu gibi problemler yoksa. Tabii ki de şeytana tapmak demek, şeytanın kötülüğünü, yani onun kötü bir varlık olduğunu inkar etmeyle başlar. Çünkü insanlar onun kötü bir varlık olduğunu inkar ediyorlarsa onu seveceklerdir. Yani şeytan kendisini onlara ben kötü bir varlık değilim, beni sevin minvalinde bir sevgi bağı kurduruyor. Böylelikle toplum içerisinde sapkınlaşan bir düşüncenin aslında kötü olmadığına inanan insanların çoğunluğunun bulunduğu bir gruba dönüştüğünü görüyoruz. Evet, bir gruba dönüşüyor. Peki bu çocuk genç ve gençliğinin verdiği duygularla bunu ifade ediyor ve inanarak söylüyor. Tabii ki birçoğu yanlış, yalan ve uydurma şeyler. Ama insanın kendi kendisini inandırması denen bir şey var. Mesela siz burada bir yalan söyleyin. O yalan şeytana da hoşuna giderse çoğalarak bir kar topunun yamaçtan aşağı inmesi gibi büyüyecek ve şeytan istediği kıvama gelecek. Sonra da siz karşınıza kendi söylediğiniz yalanın çıktığını görünce Allah Allah ben demiştim ama gerçekten varmış deyip inanacaksınız. Evet.